Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Ee, yine bugün de sabah açılışıyla beraberiz. Hem halka arz hisseleriyle alakalı bilgi vereceğiz hem de sormuş olduğunuz hisselerin e, durumlarına bakacağız, takaslarına bakacağız. Çok fazla Penta sorusu var, platform turizm sorusu var, Özsub var, Alfas. Hepsine bakacağız arkadaşlar tekrar. Göknur'la başlayalım. Göknur sabah bir eksiye kadar geldi arkadaşlar. Eksi iki ile üçü gördüm ben, yirmi üç yetmiş altı lira. Daha sonra oradan toparlandı ve yirmi beş liranın üzerine attı. Bugün en yüksek yirmi beş elli elliyi görmüş. Ee, Göknur'la alakalı şunu söyleyebilirim. Ee, Göknur Gıda'daki halka arzdan aldığım hisseleri hala daha satmadım. Ama e, hissenin zaten en yüksek seviyesi buralar arkadaşlar. Çıkmak isteyen arkadaşlar da çıkabilir. Hani buraya kadar da bence gayet iyi geldi. Çıkmak isteyen arkadaşlar çık, çıkabilir. Ben hala da çıkmadım. Ben beklemeyi tercih edeceğim arkadaşlar. Ha, düşebilir. Hisse buradan tekrardan yirmi liralara düşebilir. Her şey olabilir ama zaten ekleme yapmadığım için şunu yapabilirdim belki. Perşembe günü ekleme fırsatı vermişti. Perşembe günü ekleme yapmış olsaydım belki buralardan çıkmak bana mantıklı gelebilirdi ama halka arzdan almış olduğum hisseleri bekletmeyi tercih ediyorum. Ee, onun da bilgisini vermek isterim. Yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Ee, Göknur Gıda'da bugün İş Bankası, Trivi, Yapı Kredi alan tarafta, satanlara bakalım. Oyak, Vakıf, Bankof. Bankof yüz elli sekiz bin lot nette satmış gördüğünüz gibi. Bunlar da satış tarafında. Bülbüloğlu Vinç e, yine bugün de e, altmış sekiz lirayı denedi arkadaşlar. Zaten yıl içerisindeki zirvesi hissenin altmış sekiz otuz beş zirvesinde dolaşıyor. E, gayet de iyi bir e, performans gösterdiğini düşünüyorum Bülbüloğlu Vinç'in. E, e, bence yatırımcılar buradan kazandı diye düşünüyorum. Alan tarafta kim var? Ziraat Bankası, İş Bankası, Vakıf. Satan tarafta ise Gedik, Şeker, Info ve Bankof. Bankof hem Göknur'da satıcılı hem de e, Bülbüloğlu Vinç'te de satıcılı görünüyor. Astor'a, evet, zirvesinde dolaşan diğer hissemiz. E, yıllık zirvesi altmış altı kırkta, aylık zirvesi de bu şekilde. E, hisse de zaten zirveye çok yakın. <clears throat> Geçen şöyle bir e, yorum gelmişti. Astor taban yediğinde e, işte Cuma günü hani tavandan sattırabilirdin de e, bunu öngörmen lazımdı diye. Arkadaşım işte al sana yine zirvede, yine en yüksek seviyesinde satmak istiyorsan buradan satabilirsin. Ya burada e, şunu maalesef diyemiyoruz arkadaşlar. Buradan alın, buradan satın diyemiyoruz. Yoksa kanalı kapatırlar, ceza yeriz biz burada. Biz burada sadece elimizden geldiği kadar e, olanları yorumlamaya çalışıyoruz. Tabii ki bazı öngörülerimiz de oluyor ama bunları yatırım tavsiyesi şeklinde söyleyemiyoruz maalesef. Derinliğine bakalım Astor'un.
on kademede iki yüz bin lot alıcılı, yedi yüz elli bin lotta satıcılı gördüğünüz gibi. altmış altı kademesinde ve altmış beş doksan beş kademesinde çok yüklü emirler var. Eğer onlar giderse ön taraf biraz daha açık. Oraya da getirdiler bakalım. Orayı kırarsa eğer altmış beş doksanda elli bin lot var. Bakalım yetmiş bine düştü. Eğer zaten altmış beş doksan beşi ve altmış altıyı kırdığı anda arkasında çok da fazla bir lot görünmüyor. iki yüz otuz bin, yani beş yüz bin liranın üzerinde bir lot var. Ee, altmış beş doksana da yüz bin daha yazdı, eklediler bu arada. Kademeler bu şekilde Astor'da. Alan tarafta Q N B Finans, Deniz Ak Yatırım, Bankof. Bankof burada alıcılı. Satan tarafta Gedik, Şeker, Osmanlı, Filip'te satan tarafta gördüğünüz gibi Astor'da. Gelelim e, Söke'ye. Söke'yi soran var. on kademesi şu şekilde. E, yüz yetmiş bin lot alıcı, otuz yedi bin lot satıcı. Alıcı ağırlıklı görünüyor. Alan tarafta Garanti, Oyak, Şeker. Satan tarafta Q N B, İş Bankası ve A L B'de. Satan tarafta Söke'nin takasına da bakacağım arkadaşlar en sona doğru. Oncosem ya gerçekten inanılmaz bir performans. Bu performansı ben de bekliyordum, beklemiyordum. Belki benim gibi hiç kimse de beklemiyordu diye düşünüyorum. Yani bu bilançoya rağmen bu performans gerçekten e, hissede bekleyenler e, kazandı. Biz e, Onkösem'in e, halka arz izahnamesini yaparken, izahnameyi anlatırken kapak resmine şöyle bir şey koymuştuk. Borsada yeni zenginler bu hisseyle olacak diye. Bakın, borsada yeni zenginler bu hisseyle olacak diye. Ve gerçekten de o şekilde de oldu arkadaşlar. Alan tarafta Denizbank, Gedik, Halk Bankası. Satan tarafta ise Yapı Kredi, Vakıf Garanti'de satan tarafta gördüğünüz gibi Onkösem'de. S D T Savunma yani yüz kırk birleri de tutunmaya çalışıyor. yüz kırkın üzerinde e, kapanış yapması lazım artık hissenin. E, çünkü aşağıya doğru zaten endeks de biraz zaman zaman bozduğu zaman hissede hızlı bir şekilde geriye geliyor. Burada yüz kırkın üzerinde üç günlük bir kapanışta, yüz ellinin üzerinde ise iki günlük bir kapanışta hissenin önündeki durumun yüz altmış yüz yetmişlere doğru, ondan sonra hedefin iki yüzler olduğunu düşünüyorum ama burada endeks de durumu çok kötü şekilde bozuyor. Yoksa hissenin hem tekniğinde hem de bilançosunda, temelinde herhangi bir sorun yok. Gayet sağlam. Alan tarafta Garanti, Ak, Oyak. Satan tarafta ise Gedik, İş Bankası, Filip'te satan tarafta. Burada. Evet, Tınaztepe'ye bakalım. Tınaztepe'de de on kademe yirmi bir bin lot alıcı, sekiz bin lot satıcı.
Aracı kurum dağılımında Vakıf, Piramit, Bankof alan tarafta, satan tarafta İş Bankası, Ziraat, Deniz, Garanti de burada satan tarafta Tınaztepe'de. Bilançosu sağlam. Tekrar tekrar söylüyorum. Bilançosu çok iyi hisselerden bir tanesi. Maçkolik o beklenen hareketi bir türlü yapamadı. İnanılmaz bir sıkışma var. İnanılmaz bir baskı var hissede. Yani hisse az bir yükseldiğinde, çok az bir yüzde üç dörtlük bir prim yaptığında akşama doğru hisseyi neredeyse yataya kadar geri çekiyorlar. Bakalım bu baskı daha ne kadar daha devam edecek. Ee, ama bu baskı kırıldığı anda, e, yeterli kadar lot toplandığı anda, ha, anda hissenin yönü e, yüzlere doğru gidecektir diye düşünüyorum. Aracı kurum dağılımına baktığımızda Oyak, Polen, Filip alan tarafta, e, Bankof da alıyor. Satan tarafa baktığımızda İş Bankası, Akbank, I C B C, Info'da satan tarafta. Hisse bu arada çok su, çok küçük işlem hacimleriyle inanılmaz e, hareket yaptırabiliyorlar hisse. E Y G gayrimenkule bakalım. Derinlik on sekiz bin lot alıcı, elli beş bin lot satıcı. Alanlarda İş Bankası, Akbank, Denizbank almış. Satanlarda A bir Kapital, Ziraat, Vakıf, Acar'da satan tarafta. Evet, gelelim şimdi platform turizmi çok fazla soruluyordu. Ona bakalım. P L Tur'da altmış dokuz bin lot alıcı, yirmi altı bin lot satıcılı gördüğünüz gibi. Ee, Ziraat Bankası, ünlü Bankof alıyor. Yabancı da on bir bin lot almış. Toplamda ne kadar almış? yüz altmış beş bin sabah itibariyle Bankof alım yapmış burada. Satanlarda Vakıf, Info ve Burgan'da satan tarafta Platform Turizm'in e, ben arkadaşlar takasına da bakacağım en son. Ve gelelim e, son e, halka arzlarımızdan Akfen e, yenilenebilir enerji işlem hacmi üç milyon üç yüz elli bir bin, sadece iki yüz on iki bin lot satıldı. Lotlar toplu olduğu için öyle çok fazla bir kimsenin satma gibi bir niyeti yok. Tavanda seksen dört bin üç yüz doksan üç lot var. Gördüğünüz gibi satılan lotlar e, işte Oyak, Ak Garanti tarafından bir lot, iki lot, yirmi dokuz lot, on iki lot, bir en fazla bir yüz elli bir lot var arada bir. Birisi alım yapmış yüz elli bir lot demek ki halka arzdan. Onu da bugün sattı arkadaş. E, tebrik etmek lazım onu da. E, kimsenin de satmaya öyle yanaştığı bir hisse değil. Mal zaten toplu. yüzde ellisi zaten yabancıda. yüzde ellisi yabancıda derken hani bunun yüzde ellisinde gerçekten bir yabancı yatırımcı da mı? Onu da aslında incelemek, irdelemek lazım. İşte Man Adası olsun, Bahamalar olsun. Gerçekten oradan alıcı, alan kurumlar kimler? Onları da bir incelemek lazım. Zaten e, şirket ortakları tarafından da yirmi altı milyonluk bir lot var. Yani üst düzey yönetici de olabilir bunlar. Personelden alım yaptılar. E, geri kalan da bireysel yatırımcıya da zaten çok da fazla bir şey düşmedi. Aracı kurumlara bakalım. Alabilenler tacirler, A L B, Meksa, Deniz alın, alan tarafta. Satanlar da Q N B Finans kırk iki bin lot satmış. Vakıfbank, Garanti, İş Bankası, Info'da satan tarafta. Evet.
Şöyle baktığımızda bir üst, Özsup e, takası isteniyor arkadaşlar. Özsup'a bir bakalım öncelikle. on kademede e, derinlik e, dört bin dört yüz seksen lot, yirmi bir bin lot da satıcılı. Özsup'un bir kere e, şunu söyleyeyim arkadaşlar. F K'sı şirket gayet uygun. on üç F K'da son çeyrek karını da ben beğendim. Bilançoyu da iz-, incelemiştim. Özsup'la alakalı belki sadece Özsup'la ilgili bir video çekebilirim. Ee, bunu on altı liradayken söylemiştim. Özsup'un bilançosu güzel, Özsup iyi şirket diye. Şu anda da on sekiz lira, hatta on dokuzlara da gelmişti. Yine e, Özsup'la alakalı üstüne basa basa söylüyorum. Beğendiğim şirketlerden sağlam ve ben ilk çeyrek yani iki bin yirmi üç yılında e, yaptığı anlaşmalarla da balık e, satış bağlantılarıyla da e, yurt dışında kurmuş olduğu şirketlerle de e, ihracatını arttırarak iyi bir bilanço geleceğini düşünüyorum. Şirketin de bir e, yem, balık yemi üretim tesisi vardı biliyorsunuz, fabrika. Halka arz gelirinin bir kısmını da on, onun için kullanacaktı. Ona da e, başladılar. Bakalım e, o da bittikten sonra zaten şirket hem kendi balık yemi ihtiyacını karşılayacak hem de dışarıya balık yemi satacaktır. Alan tarafta kim var? Halk Bankası, Gedik Şeker, satanlarda ise Bank of Yapı Kredi satan tarafta. Takasına bakalım. bir Mart'tan itibaren takasta Ziraat Bankası üç nokta bir milyondan iki nokta dokuz milyona düşürmüş. Vakıfbank eliniz, elindeki lotu artırmış. İş Bankası da e, azaltmış. Garanti arttırmış. Yapı Kredi. Öyle çok e, göze batan bir e, takas da yok. Gayet takaslarda sabit, stabil görünüyor. E, çok fazla da bir e, durum söz konusu, olumsuz bir durum da yok. Çok öyle olumlu, haldır uldur olumlu olacak bir durum da yok. Takaslarda gayet güzel görünüyor. E, Smart Güneş Enerjisi sorulmuş. Smart Güneş Enerjisi on üç bin beş yüz lot alıcı, on beş bin lot satıcı. Güneş, Smart Güneş Enerjisi çok beğendiğim şirketlerden, hem iş yapış şekliyle hem bulunduğu sektörün harika olmasıyla beğendiğim şirketlerden. Bu hücre yatırımı, işte yurt dışıyla anlaşmaları inanılmaz, almış olduğu siparişler falan harika, çok iyi bir şirket ama şirket pahalı arkadaşlar. Alan tarafta Deniz, Tacirler, Marbaş, satan tarafta Vakıf, Ziraat, Halk Bankası da satan tarafta. Detayına baktığımızda şirketin F K'sı yüz beş F K ile işlem görüyor. Yani burada kıyaslamamız gereken şirket e, Smart, Astor, e, Gesan, Alfas üçlüsünden ben e, Astor ve e, Alfas'ı seçerim arkadaşlar.
Bir Gesan'da Girişim Elektrik de bir miktar Smart'a göre daha uygun. Yani burada en pahalı olan Smart görünüyor. Hisseyi kötülemek için kesinlikle söylemiyorum. Kesinlikle işi çok beğeniyorum. Çok beğendim hem şirketin kendisini hem ürünlerini ama şirkette pahalı arkadaşlar. Bunu da söylemek zorundayım maalesef. Takası şu şekilde arkadaşlar, göstereyim. İş Bankası azaltmış lotlarını. Garanti Bankası da azaltmış. Vakıf da azaltmış. Ziraat de azaltmış. Gördüğünüz gibi Yapı Kredi de azaltmış. Citibank üç nokta sekiz milyondan beş nokta altı milyona yükseltmiş. Şöyle göstereyim. Smart. Diğer hissemiz e, burada Platform Turizm, o soruluyor. Platform Turizm'in bir Mart'tan itibaren takasına baktığımızda Vakıfbank azaltmış elindeki lotları. Ziraat Bankası da azaltmış. İş Bankası e, biraz e, o da azaltmış. Garanti Bankası da azaltmış. Yapı Kredi de azaltmış. Şöyle takaslarda bir olumsuzluk söz konusu gibi görünüyor. Yani hemen hemen azaltmış ama öyle çok bir satış yok. Hemen ufak ufak satış yapılmış. Gelelim Astor soruluyor. Evet, e, Astor'a da bakalım. Astor'da geçen hafta yorumlarda e, en zirveden satmamızı neden söylemediniz diyen arkadaşımız altmış altı küsürde his, hissenin zirvesi de buralar arkadaşlar. Satmak istiyorsan sat arkadaşım. Hisse zirvede şu anda. Bak fırsat tekrar doğdu sana. Hatta düşüş yaptığında yüzde on taban yaptığında ekleme bile yapabilirdin. Ee, burada bakalım takaslara. yirmi bir milyondan İş Bankası yirmi sekiz milyona çıkmış. Garanti Bankası yirmi milyondan yaklaşık e, üç milyonluk bir arttırım var. yirmi üç nokta dokuz milyona çıkmış. Vakıfbank yirmi üç nokta altıdan yirmi iki nokta dokuza bir miktar satış var. Ziraat Bankası bir milyonluk bir artış var. Yapı Kredi'de neredeyse iki milyonluk bir artış var. Denizbank'ta sekiz nokta dokuz milyona, Denizbank on bir milyona çıkarmış. Harika bir takas görünüyor arkadaşlar. Citibank'a bakalım. Citibank altı yüz otuz altı bin nottan sekiz nokta üç milyon nota çıkarmış. Yatırım fonlarında satış hala daha devam ediyor. Bunlar hala da ben halka arzdaki hisselerin, yatırım fonlarının satışı olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi takaslarda hiçbir olumsuzluk yok. Takaslarda gayet güzel görünüyor. Diğer sorulan hisse Alfas. Alfas'ı ne kadar beğendiğimi her videomda söyledim. Arkadaşlar Alfas e, Smart'a göre çok ucuz, çok uygun. Nitekim son çeyrek bilançoda geldikten sonra hisse iki yüz liralardan üç yüz seksen liralar, zirvenin zirvenin zirvesi arkadaşlar. Bugün hisse üç yüz seksen yedi lira elli kuruşta zirvenin zirvesini görmüş durumda. Alfas'ı her videomda beğendiğimi söyledim ama hala da e, maalesef e, Videolarda gördüğüm e, bazı olumsuz yorumlar beni üzüyor. E, ya şirket buydu arkadaşlar. Yani Smart'ı, Astor'u, Gesan'ı, Alfa'sı üçünü her videomda neredeyse kıyasladım ve burada Astor'un ve Alfas'ın F K'sının ucuz olduğunu, gidecek olanların bunlar olduğunu söyledim. F K Alfas'ın otuz ikiye gelmiş durumda. Evet, alan tarafta Piramit, Deniz, Vakıf, Bankof alıyor. Satan tarafta Garanti, Tacirler de satıyor. Takasına bakalım. Alfas'ın takasına baktığımızda Denizbank bir miktar arttırmış. Vakıfbank bir milyondan dokuz yüz dört bin lota düşmüş. İş Bankası sekiz yüz doksan beş bin lottan sekiz yüz altmış dokuz bin lota düşürmüş. Ziraat Bankası sekiz yüz seksen beş binden yedi yüz seksen sekiz bine düşürmüş. Yapı Kredi biraz arttırmış. Garanti Bankası azaltmış. Akbank e, azaltmış. Evet, burada kimler almış onlara bakalım. Yatırım fonları arttırmış. dört yüz otuz bin lottan dört yüz elli sekiz bin lota çıkarmış. E, Halk Bankası da azaltmış. İş Osmanlı arttırmış. Evet, burada ne olmuş? Citibank hemen hemen neredeyse yokmuş elinde. iki yüz elli bin, iki yüz elli dokuz bin lota çıkarmış elindeki lotları. Info arttırmış. Bakalım öyle başka göze e, çok. Evet, emeklilik fonları da azaltmış bir miktar. Ama alttakiler de e, arttırmış. Yani üst taraftakiler biraz satmış görünüyor. Alttakiler de arttırmış görünüyor lotlarını. Alfas'ta durum bu. Söke ile alakalı e, benim elimde herhangi bir hisse yok arkadaşlar. Yani bir lot dahi Söke vardır belki birkaç lot ama e, öyle ben Söke'yi zaten e, yukarılardan yirmi üçlerden satmıştım. Onu da burada açıklamıştım. Daha sonra ise on dörtlere yüksel düşmüştü. Yani Söke ile alakalı durum şu, e, biraz pahalı uluğuna göre. Tabii ki de pahalı hisse. Ancak şöyle de bir durum var. Kuraklık durumu söz konusu bu yıl. Yağışlar falan oldukça önceki yılların altında gidiyor. Burada buğday fiyatlarının yükselmesini tetikleyecek olay da havaların ısınmasıyla Rusya'nın tekrardan Ukrayna'ya bir kara harekatı düzenlemesi. Bunun da olasılığı çok yüksek. Burada buğday fiyatlarında tekrar bir zıplama olursa Söke'de yukarıya gider diye düşünüyorum. Bunların hepsi bir olasılık. E, yatırım tavsiyesi olarak algılamayın arkadaşlar. İş Bankası e, elindeki lotları azaltmış. Vakıfbank azaltmış. Ziraat Bankası da bir miktar arttırmış. Garanti Bankası azaltmış. Şöyle Söke'nin takasını da söyleyeyim, göstereyim arkadaşlar. Diğer bir hisse Penta arkadaşlar. İnanın takip etmediğim bir hisse. Ee, ya şöyle bir durum var. Ee, Penta'da can yakacağını ben e, Çok uzun dönem ilk halka arzı olduğunda söylemiştim. Hisse Penta ilk halka arz olduğunda şöyle bir yorum yapmıştım. Burada halka arzda kimler aldı baktığımda hissenin yüzde elli dört nokta ellisini Yıldız Holding'in sahibi olduğu İstanbul Portföy Yıldız Serbest Özel Fon almıştı burada. Halka arzın yüzde elli dördünü. Geriye kalan yüzde kırk altısını ise bireysel yatırımcılar ve kuray, kurumsal yatırımcılar almıştı. otuz iki T L'den halka arzı gerçekleşmişti. Hisse otuz iki T L'den halka arzı gerçekleştiren hisse bir süre buralarda yatay şekilde devam etti. Ama daha sonra hisse e, yükselmeye başladı. İnanılmaz bir şekilde performans göstermeye başladı. Ve ben şu yorumu yapmıştım. Penta daha halka arz olmadı. Çünkü Penta zaten Yıldız Holding'in şirketi. Halka arzda yeteri talep gelmediği için de Yıldız Holding'in yine İstanbul Portföy Yıldız Serbest Özel Fon tarafından alındı. E, talep gelmeyen lotlar. Daha sonra hisse hızlı bir şekilde yukarı sürüldü. Asıl şu anda hisse halka arz oluyor arkadaşlar. Daha sonra bir de bedelsiz olay, yani otuz iki liradan halka arz olan hisse altı yüz liraları görmüştü. Daha sonra bir bedelsiz haberi. Ya bilançoda öyle çok ağım şahımda bir bilançosu yoktu Penta'nın. yüz üç milyon kar var. F K'sı seksen arkadaşlar. Yani F K seksen bir teknoloji dağıtım şirketi olarak, yani bir perakende, teknoloji perakendesi olarak bunu Teknosa'yla veya indeks bilgisayarla kıyaslayabilirsiniz. E, takasına da sizler için bakayım. Gerçekten takip etmediğim bir hisse ama siz çok fazla soru geldiği için buradan bakma ihtiyacı hissettim. Evet, yatırım fonları seksen iki milyondan yine seksen iki milyonda duruyor. Bakalım yatırım fonları önümüzdeki iki günlük e, takasta bir değişiklik olacak mı? Yatırım ortaklıklarında ne kadar var? Aynı şekilde burada herhangi bir değişiklik olmamış gibi. Kim satıyor o zaman bu hisse? Yani Citibank yabancı da yirmi beş milyon lot varmış. Citibank yabancı yirmi beş milyon lotunu on milyona kadar düşürmüş. İş Bankası beş milyondan yedi milyona çıkarmış. Akbank dört milyondan yedi milyona çıkarmış. Gördüğünüz gibi burada yatırım fonları, yatırım ortaklıklarında bir durum söz konusu değil ama burada Citibank yabancının yaklaşık on beş milyonluk bir satıcı satışı burada bir e, can yakmış, yakar arkadaşlar. Zaten malı da e, küçük yatırımcılara yüklemiş gibi görünüyor. E, öyle çok da fazla bir takas yok. Alttakiler de lotlarını arttırmış. Penta ile alakalı bir de grafiğe bakalım arkadaşlar.
Grafiği de görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada üç elli dört dediği halka arzlardan olan bir miktar yatay seyrettikten sonra grafik tabi bu bölündükten sonraki grafiği olduğu için fiyatlar farklı. yetmiş sekiz nokta yetmiş iki gösterilen hisse, buralarda zirveyi gösterilen hisse şu anda yirmi ikilerde, yani buradan inanılmaz bir satış gelmiş. Yani küçük yatırımcıların, ben takipçilerin bu tarz hisselerden uzak durması taraftarıyım. Burada tekrardan hisse kırklara gider mi? Her şey olabilir bu hisse ama bu kadar riske, temeli sağlam olmayan, temelle hiçbir ifade edemediğiniz bu tarz hisselerden de uzak durmanızda fayda var arkadaşlar. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Önümüzdeki ay Ramazan. Herkese de şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum.